Merhaba arkadaşlar, bugün yine Block Crazy World'deyiz. Bu sefer yalnızım. Ve ben çok kötü bir şey yaptım. Bir portal açtım. Girdim, içinden böyle alevli malevli bir yerler çıktı. Sonra oradan o portalı kapattım. Yenisini açtım. Evim yok oldu. Evimi bir daha bulamadım. Ben de böyle bir ev yapmaya çalışıyorum. Annemin telefonunda da bir tane ev yapmıştım. O çok güzel oldu. Onu göstermem aslında biraz imkansız. Ama ben de vazgeçtim. Block Crazy World'de oynamayayım. Onun o halini görünce vazgeçtim. Daha ilerlemişimdir diye düşünüyordum ama ilerlememişim, hayret. Ben bir Party Craft oynayayım. Karakterime hiç karışmadım. Yine bu haliyle. Şöyle topu bırakalım. Bloklarımı göstereyim. Şunlar var, hepsinden yüzer tane. Pencereden, ha pencere varmış. Dediğimi satabilirim ama satmayacağım ben. Kalsınlar. Şöyle şuradan yüz yirmi lira çekelim. Saatte bir yüz elli lira alıyoruz buradan arkadaşlar. Banka. Her ay A T M. En son kırk sekiz kırk sekizde kırk dokuz altmış sekiz oldu. Yine arkadaşlarım aynı. Şöyle altlarındaki numaralarda e, onların telefon numarası. Yani oyundaki telefon numaraları. Burada ülke olarak Türkiye yoktu arkadaşlar burada. Azerbaycan vardı da Azerbaycan'a basmak isterdim. İlk baştakini bıraktım artık. Ha, böyle oluyor muymuş? Ben hiç bilmiyordum valla. Ya keşke daha önce bassaydım. Arkadaşlar gerçekten hiç bilmiyordum bu özelliği. O zaman Türkiye'ye gideyim. Evet, Türkiye. Türkiye'yi seçtim. Bu özelliği keşke daha önce öğrenseydim. Ben Türk'üm. Flower çiçek yazıyor da o Türk değil. Yani Azerbaycan'da da. Hey. Ben de hey yazayım. Evet, hello yazdım. Hey. Nasılsın ya? Nasılsın ya? I am tired. Allah belanı vermesin çiçek.
Kutu kutu. altı bin üç yüz lira biriktirmem gerekiyor. Daha önceki videoda da söylediğim gibi altı bin üç yüz lira. Lan sen niye alıyorsun? Aşk, aşk diyorum. Hayır. Me too ne bu ya? Neyse. Arabam bize hangi arabayı vermiş acaba? Ha güzel. Bu araba. Ay. Lan. Arkadaşlar şöyle eve girelim. Yani evi bilmiyorsunuzdur. Önceki videoda evi göstermiştik bu şekilde. Daha doğrusu otel. Saat de yirmi iki sıfır iki şurada gösteriyor. Yani saat çok hızlı gidiyor. Buraya gelmiş. Ben de bunu arıyorum ya. Öf. Şöyle bir yere dokununuzda böyle böyle yapıyorsunuz. Sonra buradan saati ayarlayabiliyorsunuz. Bir gün bitti. Mesela saat böyle yaptım, çıktım. Bu oyunda genelde yağmur yağıyor. Ay. Burası da işte böyle. Burası televizyon mu yani ya? Arkadaşlar daha önce şurada kanepe vardı. Göstereyim o kanepeyi. Hatta görmüştünüz diğer bölüm. Ben göstermiş miydim ya? Bu kanepe. Bu kahverengi. Bu kanepe. Ay, ne oldu arkadaşlar ya? Ah, orayı kırdım ya. He, kameraya basmışım. Ben de diyorum ki küçültmeye çalışıyorum, neden küçülmüyor? Küçültmeye çalışırken kırdım işte orayı. Aa, arkadaşlar, Yunus Emre'nin söylediği o spor araba buydu. İşte bu çok güzel değil mi? Çok güzel. Ya bir çekil ya. Bir çekilmiyorlar arkadaşlar ya. Aa, aa, aa. Da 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 da. Ben bunu da garajıma koyayım en iyisi.
Arkadaşlar bu şekilde park edebildim. Başka bir şekilde yapamadım arkadaşlar. Böyle <clears throat> bekleyin. Arkadaşlar burası evin, yani otelin arka bahçesi. Otel çünkü ev gibi değil. Mesela banyosu yok. Ön tarafta bir jacuzzi var. Oradan da çıkıyoruz. Jacuzzi'yi göstereyim ben en iyisi. Jacuzzi de burada. Arkadaşlar ama jacuzzi'deki su seviyesi çok az. Bu yüzden pek kullanılabilir gibi değil. Ama her neyse. Biz okula gidelim. Yürüyerek. Şöyle kaldırımdan gidelim. Araba çarparsa maazallah ne olur acaba? Pat. Ya çarpmamak için direniyorlar ya. Çarpılsa ne olur diye düşünüyorum. Ha burası da yüzme kursu arkadaşlar. Buraya göstermemiştim. Paramızı alalım. Çünkü ben videoyu başlat... Benim videoyu başlattığım zamandan bu zaman epey zaman geçti. Ben öyle duraklatıp bırakmıştım. İşte havuz. Biraz aşağı inelim. Vay. Ama ne vay diyorum sanki ilk defa görmüş gibi. Burası da işte lavabo yine. Okula gidecektim. <laughs> Ay. Allah belamı vermesin. Vermesin ya, vermesin. Öf, neyse. Okul okul. Şurada arabalar. <gasps> Arabaya bak lan. İkisi de neredeyse aynı. Bu çok daha güzel. Ama boşver ya. Bu da güzel ya. Turuncu olan ama mutluluk şu anda sıfır. Buradan umarım mutluluk çıkar. Hadi mutluluk çıksın. Evet biraz mutluluk çıktı da pek işe yaramadı. Hiçbir işe yaramadı. Yolun ortasından koşup gidiyoruz arkadaşlar. Okulu o kadar seviyoruz ki yolun ortasından koşmaya bile razıyız.
En hızlı böyle gidebilirdim. Burası arkadaşlar neresi bilmiyorum, sanırım bir ofis. Şöyle üzerinde ne yazıyor? Bir şey yazıyor mu ya da? Ha, kafeymiş. Kafe yazıyordu arkadaşlar. Şöyle. Ben şuraya geçeyim. Şuradan gösteririm. Kafe yazıyor. Bakın kafe. Şimdi okula gidelim. Burada da, sağda da banka var. Ben o bankayı ilk hastane sanmıştım. Ama değilmiş. Aynı hastaneye çok benziyor. Şu sandalyeler falan. Hiç bankaya benziyor mu burası ya? Bence hastane ama yatak yok. Ama yine de hastane gibi. Aile hekimi diyelim. Sağlık ocağı, işte aile hekimi. Sağlık ocağıdır ya. Yani sağlık ocağı olabilir. Ay yanlışlıkla dansa bastım arkadaşlar. Yani burası... Burası banka pek uymuyor bence. Neyse biz okula gidelim. Yine daha önceki videomdaki daha önceki videomda yaptığım gibi e, arkadaş olacağım. Arkadaş çağıracağım. Acaba bu sefer düzgün davranabilecekler mi? Ya da neyse vazgeçtim. Arkadaşımı falan çağırmayacağım. Neden burası spor salonu? Spor salonu değil ya. Bir dakika. İkinci katın bu tarafta merdiveni yok mu? Çünkü diğer tarafa gitmek için... Ay nasıl orada merdiven olmaz? Biri var. Hmm. Önce arkadaş olalım. Numarasını alayım. Sonra ee, ya da dur, daha yeni geldi. I am a teacher dedik. Oh, hiç umurunda değil hanımefendinin. Ama boş verin, bizim sınıfımız burası. Neyse arkadaşlar, ee, bu videomuzu da burada bitirelim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve videolarımızı beğenip like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ben şu paraları alayım, sonra bitiririm. Hala altı bin üç yüz liraya biriktiremedim arkadaşlar. Aa, kutu var. Kutuyu da alayım ya. Yazıktır, yazık yazık. Lan boş çıktı. Allah'ım yarabbim ya. Kutu boş mu? Burası zaten sinema. Sinemanın diğer tarafında da parti var. Disco. Disco var. Ben sesi biraz açarsam duyarsınız. Müzik, müzik sesini duydunuz. Disco'dur işte. Burası yine yüzme yeri. Disco. Burada bir yerde kutu olması gerekiyordu. Şurada da kutu var arkadaşlar. Gidelim, göstereceğim. Birazdan kapatacağım. Geçmeyecek. Buralarda kutu olması gerekiyordu. Ama neyse, kutu yokmuş arkadaşlar. Ee, bu video da burada bitsin. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın ve görüşürüz bir sonraki videomda.